Son bir soru, 2 dakikada cevap vermenizi rica edeceğim. Bir Twitter, daha doğrusu Twitter'dan çok sayıda gelen bir soru daha. Grev ve greve bakanı da çağıracak mısınız?
Grev ve greve bakanı çağıracak mısınız sorusu iyi niyetli bir soru değil. Amuda kalkmış birine dünya meselelerini nasıl görüyorsun diye sorarsanız kesinlikle ters görür. Ben toplu sözleşme hakkını vermezseniz bir daha bu masaya oturmayacağım diye Başkanlar Kurulu kararını deklare ediyorken o çalıştaylara katılmayanların böyle bir soru yönetmesini kamuoyunun vicdanına havale ediyorum. Memur Sen gerektiğinde tavır koymuştur. Bu toplu sözleşme hakkının referandum paketinde alınmasının mimarı Memur Sen'dir. Evet'e öncülük eden Memur Sen'dir.
Evet. Son.
Bugün de bu hakkı bu masadan koparacak olan Allah'ın izniyle yine Memur Sen olacak. Eğer koparamazsak ne bakanın ne bir başkasının yanlışına biz asla ortak olmayız. Bunu da kamuoyuyla paylaşırız. Ama dün referandumda hayır kitapçığı basıp da hayırda hayır arayanların bugün evetten medet ummasını da yine çalışanların insafına, vicdanına bırakıyorum.
Evet.
Ama biz kararlıyız. Ya alacağız ya alacağız.
Peki.
Alamazsak da çalışanlarla birlikte tepkimizi koyacağız.